Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sayılardan oluşan ilmeklerimi şöyle yani bir, üç, beş, yedi şeklinde atıyorum. Ee, daha sonrasında lastik model olarak bir sıra ters ve düz yaptım. Şimdi burada modelimizin birinci sırasıyla başlıyoruz. dört milim olan şişimle örgüme başlıyorum. Sırası gelen tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şöyle bir sıra düz ördüm. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Model kurulumuz arka yüzden gerçekleşecek dördüncü sırada. Şöyle ben ördüm. Modelin arka yüzü dördüncü sırada. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Sıradaki ilmeğimin içinden değil de bakın bir alt boşluğundan şöyle pardon şurada göstereyim. Battım. Bir tane ilmeği çıkarttım.
Ve şişimdeki ilmeği bıraktım. Bir tane ters ördüm. Tekrar şişimdeki ilmeği aldım. İçindeki bakın şöyle bıraktım. Bir tane ters. Tekrar şişin altındaki boşluktan battım. İlmek. Bir tane ters. Şöyle bıraktım. Bir tane ilmek aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane ilmeğin içinden ilmek aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane içinden çıkarttım. Bir tane ters. Modele ne ile başlarsanız arkadaşlar, bakın aynı şekilde ters ile bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ön yüzüne dönüyorum. Düzü düz, tersi ters üç sıra örüyoruz. Bu şekilde. Modelin arka yüzüne döndüm. Tüm ilmekleri ters örüyorum. Sıranın sonuna geldim. Kenar ilmeğini de ördüm. Böylelikle modelin ikinci sırasını bitirip üçüncü sırasına şöyle ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar düz örerek devam ediyorum. Böylelikle arkadaşlar tamamlamış oldum modelimi. Şöyle üç sıra düzü düz ters ters ördük. Şimdi modelin dördüncü sıra arka yüzünden bir kez daha kurulumunu yapalım. Bir tane ters ördüm. İlmeğimin altındaki boşluktan girdim. Bir ilmek çıkarttım. Bir ters, ilmeğin altından bakın şu boşluğundan çıkarttık. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar ilerleyecek. Ben şöyle hazırladım sizlere kamera arkasında. Timsah sırtı fare dişi olarak bilinmektedir bu model. Bebek yeleklerinde, bebek süveterlerinde çok yakıştırıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir, bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.